İnşallah e, ilkin burada olması da çok güzel. Çünkü şu anda hiçbir ilçede, hiçbir beldede, evet büyük ilçelerde var ama ilk defa bizim hem Halide'nin de hani onlar Halide her gün Şırnak'taydı.
Gerçekten bizim için çok çaba gösterdi.
Değil mi? Biz vermiyoruz.
Tekstilde.
Ha, tamam tamam. Onlar size veriyor şeyi.
O bize, ha, onların desteği çok var valla bize.
Ben ediyorum. Veya yüzünüz eksik olmasın inşallah. Kolay gelsin.
Ayarladık ama onun birkaç eksiği var. Tamam.
Yok ben hiç yormayın kendinizi.
Var var.
Geç geç. Geç geç. Valla bayağı verdim çabası. Döndürdüm yoldan döndürdüm. Sadece belki böyle bir şey yapacağız. E kardeşim. Şimdi de emin olmadan
Ama bir tane çok kalorili değil.
Şekerci değilim değil mi?
Ee, geçmişten beri aklımda olan yani bir fikir var. Yani burada e, tekstil olarak yani bir hayalim vardır. Bu bölgemizde bir istihdam işi sağlamak, yani hem kendime hem e, köyüme güzel bir şey sağlamak, yani e, bir ihtiyaç sahibi insanlara, arkadaşlarımıza yani bir iş düzeni sağlamak. Burada başlattığım bu tekstil işinde öncelikle en çok öncelikle devletimizin arkamızda durduğunu bu işi kurduktan sonra çok iyi anladım. Yani devletimizin bize sunduğu destekleri, bize verdiği şeyleri yani kullanması, kullanmayı öğrendiğimizden beri yani bu devletimize çok teşekkür ediyorum, çok minnettarım. En yirmi beş kişi istihdam ettik burada. Şu an çalışan arkadaşlarımız yirmi beş kişi, bayan olmak üzere üç, iki tane bir erkek usta üreticimizle beraber yirmi beş bayan çalışmaktadır şu an işimizde. Bu fasonda mesela yerli üretim yapıyoruz. Devletimize, milletimize katkı sağlıyoruz yani kendi başımıza. Bu bize mutluluk katıyor.
Sen sonra senin makinen var, onu da çek, sonra hazır biz topluca da alalım. Bir karemizi al kızlarla. İnşallah ben yine e, görüşmelerimi yaptım. İnşallah hibemizi de e, arttıracağız. E, ileride yapacağımız